Merhaba arkadaşlar, iyi dersler. Yine kısa bir ders olacak arkadaşlar. Bir fonksiyonun eğrisine bakarak onun cevapları nerede pozitif, nerede negatif onu öğreneceğiz. Şimdi zaten artık fonksiyon okumayı biliyoruz biliyorsunuz. Mesela şuradaki bir değerin fonksiyondaki görüntüsünün burada ya da bunun fonksiyondaki görüntülerinin şu y ekseninde olduğunu biliyoruz. Şimdi bize bu fonksiyon nerede negatif olarak tanımlı derse arkadaşlar eğrinin altta kalan bölümüne bakıyorsunuz. Çünkü altta kalan bölümünü şu şekilde değerlendirirseniz bak görüntülerin hepsi negatif olur. O yüzden altta kalan bölüm iki ile beş arasında olduğu için negatif olarak tanımlı olduğu aralık budur. Burada iki ve beşi almıyoruz arkadaşlar. Çünkü iki iken fonksiyonun görüntüsü sıfırdır ki sıfırın negatif ya da pozitif diye bir işareti yoktur biliyorsunuz. Gelelim pozitif olduğu aralığa. Şimdi eğrinin yukarıda kaldığı her şeyin cevabı pozitiftir. Biraz önce gösterdiğim sebepten dolayı. O yüzden arkadaşlar bakın şu aralıkta yani eksi beş ile iki tanım aralığında eksi beşi yazın, ikiyi yazın. ikiyi tabii ki almıyorduk sıfır olduğu için ama eksi beşi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüntüsü pozitifmiş. O yüzden bunu köşeli parantez yaptım. Bir de bu eğrinin şurada kalan bir parçası var. Yani birleşim beş sekiz arası diyorum. beşi yine sıfır sebebiyle almıyorum. sekizi kapattığı için onu alıyorum. İşte bu da pozitif olduğu aralıkmış arkadaşlar. Çok kolaydır. Şimdi bununla ilgili farklı şu şekilde sorular gelebilir. Şimdi burada size bazı farklı şeyler göstermek istiyorum. Mesela bu doğrusal bir fonksiyon. Bu fonksiyonun pozitif olduğu aralığı sormuş arkadaşlar. Şimdi pozitif biliyorsunuz sayı doğrusunda sıfırdan sağ tarafa doğru gitmekti. O yüzden bu doğrusal fonksiyonun büyüktür sıfır olduğu eşitsizliği çöz demek istiyor. Çözdünüz. İşte bu aralıkta fonksiyonun bütün görüntüleri pozitifmiş. Negatif olduğu aralık o da çok kolay şurasıdır. Yani görüntünün sıfırdan küçük olduğu yerlere bak diyor. Çözdünüz, işte sonuç çıktı. Şu önemli arkadaşlar bakın benim için pozitif olmadığı aralık demiş. Şimdi şöyle düşünün. Pozitif olduğu aralık bu taraftı. Olmadığı aralık bu taraf. Pozitif olduğunda sıfırı bak almıyorduk. Olmadığında sıfırı alarak buraya geçeceğiz. Yani siz iki x eksi altı küçük eşit sıfırı çözeceksiniz bu sefer. Bak buradaki püf nokta önemli. Aynı şey negatif olmadığı yani sıfırı alarak sağ tarafa git diyor. iki x eksi altı büyük eşit sıfırdır. Buradan da çözerseniz x büyük eşittir. Kaç diyeceğiz arkadaşlar? üç. Bak pozitif olmadığı ve negatif olmadığı şıklarına dikkat edelim.
Şimdi aynı şeyi ikinci dereceden fonksiyonlarda da sorabilir. Bunun pozitif olduğu aralığı sormuş. Yani bizim şu cevapları pozitif yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ikinci derecedenlerde işaret tablosu yapmamız lazım. Bunun için de önce bunun şöyle bir arkadaşlar köklerini bulalım. Eksi iki ile eksi bir, x eksi iki, <clears throat> pardon x eksi bir eşittir sıfır. Köklerden biri iki çıktı. Diğer kökte bir çıktı. Biliyorsunuz işaret tablosunda küçükten büyüğe bunları sıralıyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar şöyle yapıyorduk. İkinci dereceden denkleminizde şu x karenin katsayısı pozitif olduğu için bu pozitifle tablonun sağından sola doğru gitmeye başlayarak bu pozitifi buraya koyuyoruz. Köke çarpınca işaret değiştiriyor. Tekrar köke çarpıyor ve işaret değiştiriyor. İşte tabloyu böyle yapıyorduk biliyorsunuz. Bunun da pozitif olduğu yerler zaten tabloda gördüğünüz gibi belli. Yani eksi sonsuza bir açık aralığı ve bu taraf ikiye sonsuz açık aralığı, ikisinin birleşimi bizim fonksiyonumuzun pozitif olduğu neyi gösteriyor arkadaşlar? Aralığı gösteriyor. Şimdi hocam diyeceksiniz niye bir ile ikiyi açtınız almadınız? Çünkü bir ve iki bu denklemin köküdür arkadaşlar. Yerine yazdığınız zaman cevap sıfır gelir. Oysa bizimki sıfıra eşitlik koymamış. O yüzden onu almıyoruz. Bitti işte dersimiz. Demiştim size çok kısa bir ders olacak diye. Bundan sonra gene kısa bir dersimiz var. Artan azalan fonksiyon. Görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.